Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün pazar günü arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün Romanya Master Olympia Pro var arkadaşlar. Hem amatör tarafı hem profesyonel tarafı. Bununla alakalı canlı yayınım vardı zaten sabahleyin. Akşamleyin tekrar olacak. Amatörlerin hem finali hem de proların finali var. Yarın da geri kalan klasmanlar çıkacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yarın Men's Physique grubu, Türk yarışmacılarımız hepsi yarın podyuma çıkacak. Bugün sadece Gülşah vardı sabah. Ondan sonra bir arkadaşımız daha çıktı. Onun arkasından Ali Emre çıktı. Ali Emre profesyonel ligde çıktı. Yalnız şu andaki videomuzun konusu Men's 212 kategorisi arkadaşlar. Yani 96.6 kiloya kadar kilo limiti olan bodybuilding branşını izleyeceğiz. Yorumlayacağız. Birkaç done göstereceğim size. Çünkü gerçekten benim için efsaneler zinciri. Benim çok sevdiğim geçmişten gelen iki kişi var podyumda. Onları size göstermek istiyorum. Sıralamaları göstermek istiyorum. Kütleleri göstermek istiyorum. Masters 212 kategorisi nasıl oluyor? Geçmişten gelenler podyumda nasıl kendini sergiliyor? Bunu size sunmak istiyorum. Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Şimdi buradan hemen görüntümü açacağım size. Siz de umarım büyük bir zevkle izleyeceksiniz sevgili dostlar diye düşünüyorum. Hemen görüntümüze gelelim. Şöyle ekranı değiştireyim. Ekranı değiştirdikten sonra kendimi de şöyle green screen moduna alacağım şimdi. Ki siz biliyorum bazı böyle şeyler söylüyorsunuz. İşte hocam işte gözükmüyor görüntü filan vesaire gibi. Bazı cümleler sarf ediyorsunuz. Ama biraz, biraz kendimi hafif de olsa büyüteceğim burada. Tekrar ekranı şöyle açayım ve yarışmaya geçelim arkadaşlar. Evet. 212 kategorisi bugün canlı olarak ben izledim. Sizlere canlı olarak yayınlamadım. Zaten inanılmaz açtım arkadaşlar. Aç olduğum için de kusura bakmayın canlı yayında veremedim. Ama şimdi gösteriyorum. Şimdi ilk call out. İlk call out'ta bakalım sıralamada kimler var? David Henry var arkadaşlar. Yani ve dünyada ilk kez Olimpiya podyumuna çıkmış Asyalı biri var arkadaşlar. Kim? Duyabiliyor musunuz? Yamagashi. Evet arkadaşlar. Gerçekten ben uzun yıllar evvel Olimpiyada canlı olarak izlemiştim kendisini. Muazzam bir kütlesi vardı. Şimdi bu podyumda sıralamada David Henry ile yan yana duruyorlar ortada. Ve gerçekten benim için muazzam. Eminim sevenleri için de şu anda muazzam. Onun için böyle bir video yapmaya gereği duydum. Bir anı tazeleyelim. Geçmişten bugüne kütlelere bakar mısınız arkadaşlar? Yani şu önde duran, ortada duran David Henry'nin kütlesine bakar mısınız? Tamam, sulu mu sulu. Tamam, eyvallah sulu ama arkadaşlar şu kütleye bakın. Yani bu adamlar gerçekten yaşlılar arkadaşlar. Yani torun sahibiler bunlar. Torunları var. Yani Gerçekten Yamagishi'ye bakar mısınız? Yani kuruluğa bakar mısınız? Kütleye bakar mısınız? Yani bu adamlar gerçekten bodybuilding'de efsaneler arkadaşlar. Ve bunu sizden paylaşmak istedim. Sizlere göstermek istedim. Çünkü ben inanılmaz duygulandım izlerken. Sonra banda aldım. Banda aldıktan sonra da sizden paylaşıyorum şu anda. Biraz önce bitti bu arada etkinlik. Kimin birinci olduğunu biliyorum. Kimin ikinci olduğunu biliyorum. Ama muazzam bir görseldi. Sizden bunu paylaşmak istedim. Umarım sizin de bu görsel çok hoşuna gitmiştir. Çok tatmin etmiştir ama sırtlar, yani iç bacak, dış bacak, duruş, paketler yaşlarına göre muazzam ötesi. Yani kalite akıyor. İnanılmaz bir kalite akıyor. Yani şu ya adamın bakar mısın kalçaya, arka bacağa, kalflara ya? Ya gerçekten muazzam duruyorlar arkadaşlar. Yani gerçekten muazzam duruyor. Şu kuruluğa bakar mısın? Şu kor bölgesine bakar mısın? David Henry'nin özellikle kütlesi muazzam. Gerçekten muazzam. Ben sevdiğim için ikisinden bahsediyorum. Sizin de sevdikleriniz olabilir. Geçmişten bugüne kadar. Ama ben böyle gıptayla biraz önce izledim. Yani yemek yerken izledim. Büyük bir zevkle izledim. Sizinle de bu görsel şöleni paylaşmak istedim. Valla umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Yani muazzam görsellikte muazzam kütleler var. Arkada da farklı insanlar var. Yaratıklar var neredeyse. Yani Amerika'dan çıkıp gelmişler. Farklı farklı bölgelerden, farklı farklı şehirlerden. İnanılmaz bir görsellik söz konusu. İnanılmaz bir podyum bana soracak olursanız. Ben bayağı bir eskileri yad ettim yani. Film şeridi gibi geçti böyle yıllar gözümün önünden. Yani muazzam güzel. Muazzam güzel hem de. Öyle böyle değil. Evet, yine back double verecekler. Biraz arayı açacak şu anda hakem. Ama David Henry'nin ya şu an dışarı atıldı ama dördüncülükte duruyor şu anda ama gerçekten muazzam bir kütlesi var. Sulu gelmeseymiş bu kadar. Bir tık daha kuru gelseymiş yani efsane olacakmış herif. Gerçekten efsane olacakmış. Sırtı hiç açamadı bu arada. Ama baktığınız zaman da gerçekten muazzamlar. Yani şu Masters kategoride, Olimpiyada, yani Pro Arena'da bu yaşta, bu formda, bu kütlelerle durmak muazzam. Muazzam. 7. dakikaya gidiyoruz arkadaşlar. Bu görseli sizden paylaşmak istedim. Umarım hepinizin hoşuna gitmiştir. Umarım Sizin de ne bileyim. Hadi videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Kanalımda takibi almayı ihmal etmeyin. Videomdan bu kadar. Evet. Bu arada David'i 3'e attılar. Eğer talep olursa geri kalanını da yayınlarım. Şimdi boşu boşuna vaktinizi çalmayayım arkadaşlar. 7 dakika bu kadar yeterli. Bu görsel şölen için bana soracak olursanız. Hepinize güzel bir pazar diliyorum. Hoşçakalın.